Lyme hastalığı son yıllarda gittikçe önem kazanan ve gizli bir salgın olarak nitelendirilen, hayvanlardan insanlara geçen zoonotik enfeksiyon olarak tanımladığımız bir bakteriyel enfeksiyon. Zoonotik enfeksiyon diyoruz çünkü daha çok kenelerin aracılık ettiği ve son yıllarda ise sinek, böcekler, tahta kuruları, kedilerle gelen bir pire gibi bir takım vektörlerin de aracılık ettiği bir bakteriyel enfeksiyon. Daha çok Kuzey yarıkürenin Amerika, Kanada, Avrupa, Balkanlar ve ülkemizi de içine alan coğrafyada çok önemli bir enfeksiyon hastalığı konumunda. Ancak bu hastalık konusunda yeterince tanınma yok, bilinirlik yok. Sadece Amerika ve Kanada'ya özgü bir hastalık olarak hala hatırlayan ve bilen sağlık profesyonelleri mevcut. Yeterince maalesef bilinmiyor. Son yıllardaki bizim gözlemlerimiz ülkemiz için de son derece önemli bir enfeksiyon hastalığı olduğu noktasında. Tanısal bir takım sorunlar var, teşhisle ilgili bir takım sorunlar var. Ancak biz hastanemizde yaptığımız çalışmalarla ve uyguladığımız bir takım metotlarla bu hastalığın tamamını, yüzde yüze yakınını zamanında teşhisle tedavi konusunda optimal sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu konuda Lyme'ın hem erken teşhisi hem optimum tedavisi hem de toplumda tanınırlığı konusunda bir takım çalışmalarımız mevcut. Lyme'ın farkında olalım, Lyme'a dikkat edelim.